Shlok, nasılsın oğlum?
Nasılsın canım?
Çok iyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyiz.
Baba, biz Inderjit Sarkar'ın odasını aradık. Ama yetki belgeleri orada da yoktu. O odada kalan biri varmış. Kim olduğunu hala öğrenemedik. Bize öyle geliyor ki baba, o yetki belgelerini ararken aileyle ilgili bazı sırları da ortaya çıkaracağız. Bize niye böyle bir şey yaptıklarını öğrenmiş olacağız.
Hmm. Ben de sana bir şey söyleyeceğim oğlum. Yeni bir eğitim kurumunun inşaatına başlanacakmış. Başvurmak istiyorum.
Ama baba, para olmadan nasıl mümkün olacak bu?
Şimdilik gerek yok. Sadece arsa lazım. Bay Abdul yardım edecek. Kredi işini de Barat'ın bağlantıları halledecek. Hiç merak etme. Tanrı bize yardım edecektir. Şimdiye kadar birlikte çok iş başardık. Bu durumda bile her şeyimizi geri alabiliriz.
Her şeyi burada mı konuşacaksınız? Sonraya da bir şey kalsın. Hadi gel. Günlerdir ev yemeği yememişsindir sen, otur. En sevdiğin yemekten yaptım. Shlok, Asta ve sen çok dikkatli olun. İkiniz için çok endişeliyim. Sürekli orada başınıza kötü bir şey geleceğinden korkuyorum. Al bakalım. Al canım.
Yeter anne. Benim gitmem lazım, gecikeceğim.
Peki tamam. Al. Gerisini Asta'ya götürürsün. O da bunu çok sever.
Giderken yanıma alamam anne. Biri benden şüphelenebilir. Yoksa almayı çok isterdim.
Peki tamam.
Tamam mı? Ben artık gideyim.
Bekle bekle. Al şu parayı. Lazım olur.
Ben gidiyorum.
Güle güle.
Sağ olun. Kendinize iyi bakın.
Ama ne demek istediğimi bir türlü anlamıyorsun. İndarjit istemiyorsa nasıl böyle bir şey yapabiliriz ki? Hayır hayır, ben gelin falan arayamam. Asla olmaz. Bu konuda İndarjit'e baskı yapmayı kesinlikle kabul etmiyorum.
Bayan Ahilya...
Neden anlamıyorsun? Bak, İndarjit şu an gerçekten de evlenmek istemiyor. İndarjit'in niyetini bu kadar iyi bilirken onun üstüne nasıl gidebilirim ki söyle? Nasıl ona baskı yapabilirim? Onu zor durumda bırakmanın ne gereği var şimdi?
Bayan Ahilya, bak şuna bir bak. Bu faturayı az önce buldum. Küpelerimi ararken gördüm. Ee, bir baksana. Ben söylemiştim Bayan Ahilya. Kanıtı da ortaya çıktı. Balu çok ikiyüzlü bir insan. Ay, şuna bak. Söylediğim her şeyin kanıtı işte burada duruyor. Onun gerçek yüzünü gördük nihayet.
E, çok önemli Bayan Ahilya. O ne kadar uyanık olursa olsun er ya da geç bütün gerçekler çıkar.
Aa, aa, evet ama ne yapabilirim ki? Ne yapacağım? Hadi sen söyle. Evet tamam, kız çok güzel, çok kültürlü. Evet olabilir ama elimden ne gelir?
Onca zahmete girip faturayı alıp Bayan Ahilya'nın önüne koyduk. Ama bakmadı bile.
Sorun yok. Niye endişe ediyorsun? Ee, sonuçta faturayı almadı mı? Gerisine karışma. Telefonu elinden bırak da faturaya bak diyemeyiz. Daha sonra bakar.
Evet, biz görevimizi yaptık artık. Hadi gidelim, yoksa birine yakalanacağız.
Evet doğru. Hadi gidelim. Bayan Ahilya Ballu'yu bu sefer kesinlikle evden kovacak. Hadi yürü.
Ah, Tanrım. Önce beni kurtarıyorsun, sonra da zora sokuyorsun. Ne yapacağım? Senin yardımın olmadan ne yaparım ben? Yalvarırım yardım et bana. O faturayı görmemesi lazım. Lütfen bana bir fikir ver Tanrım. Bir şekilde engel olmalıyım. Faturayı almam gerek. Ama nasıl?
Beyefendi, mülakat hala bitmedi mi?
Evet, bitmiş olması lazım.
Ne oldu?
Peki. Gelin arabaya.
Tamam, seni anlıyorum ama sen beni anlamıyorsun. Pekala, pekala. Madem sen bu kadar ısrar ediyorsun olur. Aa, tamam, bu konuda İnderjit'le konuşmaya çalışacağım, tamam. Konuştuğum zaman sana mutlaka haber veririm. Evet, tamam. Ah. Ah. Bir şey mi var?
Yok efendim. Size çorba getireyim dedim. Aslında Şontu dışarı çıktı. Siz de sabahtan beri bir şey yemediniz. Ben de size çorba getireyim dedim.
Ah, çok iyi oldu. Orada beklesin, biraz sonra içerim. Aa, bir de az önce bana bir kağıt verdiler. Ona bakmayı bile unuttum. Aa, kim arıyor şimdi? Alo? Enderjit? Aa, hayır oğlum. Balu hala geri dönmedi oğlum. Hayır. Hayır. Ee, aslında ben de çok endişeliyim hayatım. Çocuklar okula kabul edildi mi edilmedi mi çok merak ediyorum doğrusu. Ah, evet, evet.
Aa, efendim, bir şeye ihtiyacınız olursa bana seslenebilirsiniz.
Sen hiç merak etme oğlum. Çocuklar geri dönünce seninle konuşmalarını mutlaka sağlayacağım. Ama bana öyle geliyor ki çocukların mülakatları çok iyi geçmiştir ve okula mutlaka kabul edilirler. Görüşürüz hayatım. Hoşça kal.
Ballu'yu bu sefer evden kovduracağımızdan hiç şüphem yok. Çok sağlam bir plan yaptık. Kesinlikle işleyecek.
Evet. Beni dinle. Televizyondaki dizi bitti sayılır. Hemen yukarı çıkalım. Bakalım oradaki sahne şu anda nasılmış. Bayan Ahilya faturayı görmüş olmalı. Belki de şu anda Ballu'ya nutuk çekmeye başlamıştır. Düşünsene, yukarıda olanlar televizyon dizilerinden çok daha eğlenceli. Canlısını seyretmek daha güzel olacak. Hadi gidelim artık, hadi.
Bayan Ahilya?
Bu nedir böyle?
Fatura Bayan Ahilya.
Ne olduğunu görebiliyorum. Bununla ne yapmamı bekliyorsunuz? Benden ne istiyorsunuz hiç anlamadım. İkiniz burada oturmuş televizyon izlerken faturayı ben mi ödeyeceğim? Bunu Şontu'ya da verebilirdiniz. Bunu bana vererek ne demek istediğinizi kesinlikle anlamadım.
Bayan Ahilya, siz olayı ters anlamışsınız. <laughs> O sizin sandığınız şey değil. O fatura kirli çamaşırları dökecek. <laughs> Dikkatli bakar mısınız? Bakın bakın.
Neresine dikkatli bakmalıyım? Ha? Hem kimin kirli çamaşırı bunlar?
Bayan Ahilya, dikkatli baksanıza. Üstünde her şey yazıyor işte, tarihi bile var. Eğer tekrar göz atarsanız ne dediğimizi anlayacaksınız. Bu faturanın bize nasıl geldiğini de.
Bu fatura bize çamaşırhaneden gelmiş. Onlardan hizmet aldığımız için çok normal, öyle değil mi? Sizin derdiniz ne bununla?
Bakayım. Gerçekten çamaşırhane faturası.
Şimdi siz dikkatli bakın. Belki bana açıklayabilirsiniz çünkü sorunu hala anlayamadım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.